Bu ne? Bu ne? Anne bu...
Sen benim konuşmalarımı nereden duyuyorsun, dinliyorsun böyle?
Duydum, duydum.
Ne duydun? Kiminle konuşuyordum duydum?
Birisiyle konuşuyorum.
Ne dedim?
Ya söylemem. Söylemem.
Ne dedim?
<laughs> Söylemem.
Ben hasta değilim ki.
Ben sordum.
Sordun mu?
Hı.
Kime sordun?
Sana kanser misin diye.
Kanser ne demek bebeğim?
Anne. E tabii.
Sen böyle şeyleri nereden duyup düşünüyorsun? Ben hasta, ben hasta değilim.
Sen de hastasın.
Hasta değilim ben.
Hastasın anne. En son hastaydın. Ne oldu? Hemen iyileşiyor ya bu. Hemen iyileşen bir annem var. Hı. Çok çarpıcı. Anne ben burada yatabilir miyim?
Yatabilirsin kızım.
Hayır, ayağımda dedim.
Yatabilirsin.
Hı. Sonra ayağını işebilir miyim? Bir şey olmaz. <laughs>
Ayağımı da ısırabilirsin. Hı? Gıdıklarım seni. Ben hasta değilim. Sen araştırdın mı bunu?
Hayır, hayır.
Sen onun hastalık olduğunu nereden biliyorsun?
Biliyorum anne.